Herkese hayırlı günler. Akkuş Komrak'tan Karataş Şahintepe Mahallesi Zevk Mahallesi'ndeyiz. Yine bir petek temizliğine geldik. Sadece bir petek temizliğine gelen sularımızı göstereceğiz. Petek temizliği, tesisat temizliği sevgili Hasan amcamızla beraber yapıyoruz. Evet. Sadece bir peteğimiz. Lütfen her iki sene bir petek temizliği yaptıralım. sıfır beş yüz sekiz altı yüz elli iki kırk dört seksen. Sadece bir peteğimizden gelen sularımız. Lütfen Akkuş YouTube kanalımıza, Facebook kanalımıza, Instagram kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Gaziantep'in her bölgesinde servisimiz vardır. Her marka kombin tamiratının bakımını yapıyoruz. Sadece bir peteğimiz. Bu şekilde hiçbir yeri kirletmeden böyle bağlıyoruz. sıfır beş yüz sekiz altı yüz elli iki kırk dört seksen Şahin Bey Gaziantep. Lütfen her iki sene bir kombi bakımımızı petek temizliği yaptırmayı unutmayalım. Herkese hayırlı günler, esenlikle kalın.